Tabii şunu gösteriyor, nihayetinde başkanlık bir hükümet sistemi ve bu hükümet sisteminin de bir zamanlaması var. İlelebet başkanın başkan olarak görevde kaldığı bir sistem değil bu. Sınırlandığı burada net bir şekilde görülüyor ve en fazla sekiz yıllık bir süre içerisinde başkan başkanlık yapabiliyor.
Evet. Peki geçelim yürütme organının yapısı. Siz de isterseniz bir dakika ben şöyle geçeyim. Siz de burada durun. Ee, Amerika Birleşik Devletleri yine Brezilya, Meksika, Şili, Arjantin, e, Güney Kore. E, çoğunluğunda yine yürütme organının başı e, başkan ve e, bakanlar atıyor, atama yetkisi var e, ve yani tabii ki değişiyor, öyle değil mi hocam?
Tabii burada baktığınızda önemli olan yürütmede devlet başkanının yetki kullanabilmesi ve bu yetkisiyle ilgili de yine kuvvetler ayrılığı esasınca hareket edebilmesi. Başkanlık sisteminde en kritik mesele aslında yasama, yürütme ve yargı arasında kuvvetler ayrılığının net olarak tanımlanmış olması. Özellikle yürütme ve yasamanın birbirinden ayrılmış olması başkanlık sisteminin önemli bir avantajı konumunda. Türkiye'de başkanlık sistemiyle ilgili yapılan tartışmalarda ne yazık ki bu mesele Türkiye'deki yine biraz kısır tartışmalar dolayısıyla göz ardı ediliyor. Oysa baktığımızda yürütme organını temsil eden devlet başkanı bir anlamda yasamayla çok denge denetleme sistemi içerisinde hareket ediyor.
Evet. Ve başkanın yürütmeye dair yetkileri. Ee, Amerika Birleşik Devletleri, Brezilya, yine Meksika, Şili, Arjantin, Güney Kore. E, farklı tabii uygulamalar var ama e, A B D'yi okuyalım. Anayasaya uygun şekilde yönetmek, ordunun başkumandanı olmak, bakanlıkları kontrol etmek. Ve çoğunlukla e, bu ülkelerde ordunun çoğunlukla başkan evet. e, komutanı durumunda anayasaya uygun şekilde yönetiyor ülkeyi ve bakanlıklarda e, kontrolünde.
Şimdi baktığınızda yürütmenin çok temel, ister parlamenter sistem olsun, ister başkanlık sistemi olsun, isterse yarı başkanlık sistemi olsun, temel bazı fonksiyonları var. Yani bir anlamda törensel olarak devletin temsili, iç siyasa, dış politika yine yönetimi, kriz yönetmek, bürokrasinin yönetimi bunlar arasında yer alıyor.
Evet.
Bütün bunların yanında bir başka önemli unsur da siyasi liderlik meselesi. Baktığımızda başkanlık sisteminde de yine bu rolleri üstlenen temelde devlet başkanı ve bu şekliyle e, temel bir yürütme etkisini devrühte ediyor.
Evet. Şimdi yarı başkanlık e, sistemine ilişkin bir barkomuz var. Hemen onu da e, kısaca getirirlerse yarı başkanlıkla ilgili. Onu da çok az zamanımız kaldı diğer konuklarımıza da. Şimdi e, yarı başkanlıkta en önemli Üç tane temel özellik var. Devlet başkanını halk seçer, başbakan başkanlığında hükümet parlamentoya karşı sorumludur. Devlet başkanının parlamenter sistemi aşan yetkileri vardır. Aslında evet.
Tabii bu Fransa'nın bir anlamda belki de dünyaya armağan ettiği bir e, sistem ve bu da klasik e, Duverger'in malum tanımı ve yarı başkanlık e, karma bir model ve kar, bu karma modelde aslında baktığımızda bir anlamda yine devlet başkanı halk tarafından seçiliyor, güçlü, güçlü ve e, zaten e, baktığımızda da yine Elgin'in siyaset bilimci Türkiye ile ilgili söylediği şey şu: iki bin yedide teorik olarak, iki bin on dörtte de pratik olarak Türkiye yarı başkanlık sistemine geçmiştir diyor.
Evet. Aynı Türkiye gibi şu anda.
Fakat e, her ne kadar Elgin bunu söylese de tabii ki Türkiye'de e, tam anlamıyla bu konuda Reşat Bey'in daha e, detaylı şeyleri olacaktır zannediyorum.
Evet.
Yarı başkanlık olarak da hani niteleyemeyeceğimiz kendine özgü çözmesi gereken krizleri de var.
Şimdi hemen.
Zaten başkanlık tartışmasında biraz bundan